Hoş geldiniz arkadaşlar.
Basically, someone's building a meth lab disguised as a store in Hillville.
İşin özü birileri Hillville'de mağaza kılığında bir uyuşturucu tezgahı kuruyor. Lombardi'nin patronu kendine rakip istemiyor.
Lombardi's boss doesn't need rivals there, so you get to take 'em out.
Fişlerini kesmen lazım yani diyor.
Blow up the containers at the site.
Alandaki konteynırları havaya uçur.
Just make sure to put the bombs inside of the containers, and as soon as you do, run.
Bombaları konteynırlara yerleştirsen yeter. Ardından hemen uzaklaş. İyi şanslar diyor.
Good luck.
Arkadaşlar sadece yani hırsızlık falan değil. Biz baya şu an şeye de gidiyoruz yani. Suikasta falan da gidiyoruz yani. iki yüz sekiz numaraya git ve fark edilmeden konteynerlara bomba yerleştir. Pürmüz gerekli diyor. Tamam abi, pürmüzümüz var. O zaman iki yüz sekiz numaraya gidelim. Hadi bakalım. Hillville'e gidiyoruz. Son yirmi bir dakikadayız. Evet, Gülsena'nın da dediği gibi bir yargıç arıyoruz arkadaşlar. Yayın süremizi uzatacak. Simgeden bir tane kalp gelmiş, kesesine bereket sağ olsun. Araç çalmaya geçtik. Ara-, araç çaldık, bir tane parçaladık, sattık arkadaşlar. Daha da görevler gelecek ama benim çok hızlı olmam lazım. iki yüz sekiz numaraya doğru gitmem gerekiyor. iki yüz sekiz nerede lan burada? iki yüz yedi burada, iki yüz altı burada, iki yüz sekiz karşıda. Oha, konteynerların içine mi yerleştireceğim? Abi o zaman arabayı şuraya bir yere koyalım. Hadi bakalım hayırlısı. Aha, güvenlik burada. Oh, yedi ile on bir arası güvenlik çıkıyormuş buradan. Merhaba merhaba. Öyle bakıyorum. Abi üç farklı yere birden nasıl koyacağız? yedi. Babacım hadi sen çık bir mesai bitir be. Hadi aslanım be. Heh. Hadi koçum. Şimdi zaten aa, iki diğeri geldi ama ya. Tabii abi burayı boş bırakırlar mı ya? Burayı boş bırakırlar mı? Burada bir aa burada bir tane daha var kapı. E çok iyi. Dur şu şeyi de deaktivite edelim. bir, iki. Tamam, iki tane var abi. Vallahi daldım içeri ama. Hadi hayırlısı. Nerede bu eleman? Gençler. Oğlum güvenlik nerede? Elemanın sesi geliyor. Abi ben adamın yerini öğrenmek zorundayım yalnız şu an.
Tuvalette misin lan? Neredesin birader? Aa burada burada. Aha. Tamam gençler, elemanın yerini öğrendik. Bu burada otura koysun. Biz de işimizi görelim hemen. Hemen hemen. Hayır. Gece vardiyasındaki gitti. Gündüz verdi, vardiyasındaki geri geldi. Tamam, adam oturuyor. Pürümüzü al. Babacım bulduğumu da alırım ha. Yanlış anlamayın da. Ama bu bu kadar ses çıkarır. Aha. Oğlum nereye çıktı şimdi bu herif? Bir taneyi yerleştirdim. Aha orada. Tamam. Rutinini öğrendim. Rutinini öğrendim. Arkadaşlar şu an kaç beğenide olduğumuzu birisi bir yazabilir mi? Onda buraya geliyormuş. Çok hızlı olursam yetişir miyim? Çabuk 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 çabuk. Abi. Tertemiz iş yaptım şu an. Tertemiz iş yaptım. Eve kaç diyor. Oğlum. Oo! Çabuk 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 kaç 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 sıkı. Abi bu nedir ya? Oğlum bombayı ben gittikten sonra patlatacak sandım bunlar. Dur o zaman bir şey söyleyeceğim. Girdiğimiz gibi eşyaları bıraktığımız gibi kaçmamız lazım. Ben bomba patlayacağını anlamadım. Vallahi bombanın patlayacağını anlamadım. Arkadaşlar bu arada dokuz K beğenideyiz ya. Birisi bana elli K beğeni olunca haber verebilir mi? Gençler o zaman bir tık daha hızlı olmamız gerekiyor. Kardelen diyor ki ne kadar çok temiz iş yapmışsın maşallah diyor. Ama bak ben bir şey söyleyeceğim şimdi. Şu konuda bir anlaşalım. Ben şey olduğunu sanmadım. Ben gidince bombalar patlayacak sandım. Tamam bu eleman burada.
Bu beni anlar mı ya? Anlar tabi, anlamaz mı anasını satayım? Gelme gelme, hadi git artık. Şöyle dursam görür mü lan? Ha tamam. O bir daha dönmez buraya. Hayatta dönmez. Allah! Yakalandık, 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 yakalandık. Gir, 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 gir. Kaç, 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 kaç.
Stop right now.
Tamam.
Not
Yok, bence, bence peşimi bıraktılar. Bence peşimi bıraktılar. Bence tertemiz peşimi bıraktılar abi. Tamam, süper. Hadi yarım kalan işimizi devam ettirelim. İşte. Eleman gitti. Kapı da açık. Abi kamera kamera, bir insan evladı bana burada kamera olduğunu söylesin, tamam mı? Bir insan evladı kamera olduğunu unuttuğumuzu bize söylesin. Fena sıkıyor. Öldük öldük, her türlü öldük. Her türlü öldük. Tamam. Söyleyenler varsa ve ben dinlemediysem özür diliyorum. Evet. Şu an kafamızı toparlıyoruz. İnsan gibi kamera olduğunu düşünerekten giriyoruz abi. Hayır ben de diyorum zaten arkadaş. Tamam, araba buradan kaçmaya hazır. Bak buradan karşıya direkt kaçacağız, tamam mı? Bütün ayarlamalarımızı yaptık. Bir tane de şurada vardı. Kurtarır mı mesafe? Bence kurtarır. O kadar para verdik lan bu drone'a. Seni tanıyan birileri var diyor. Ulan beni buradan nasıl tanıdınız be?
Tamam. Süper. Tamam tamam. Bak vallahi hallettim. Ataştan bu arada jetonlar mı geliyor, ben mi yanlış görüyorum? Abi şu an on iki dakikamız kalmış. Birinin zaten yayını acilen uzatması lazım. Acilen. Hadi babacım girdik. Elemanın bir yerini saptamamız gerekiyor öncelikle. Evet burada yine, tamam güzel. Burada burada. Birazdan işini bitirip çıkar oradan. Biz bir pürmüzleyelim burayı. Gençler on ikide de olacak yayınımız inşallah. Çıktı mı lan bu buradan? Çabuk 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 çabuk. Benim elemanın yerini saptamam lazım. Aa çıkıyor çıkıyor. Çıktı. Çıktı. Ananı avradın.
Huh?
Vallahi duydu. Vallahi duydu. Aa! Yapma be. Yapma be. Helikopter göndermek nedir ya?
Oh, come on!
Babacım helikopter gönderdi adamlar. Helikopter ayıptır ya. Ayıp denen bir şey var ya. İnsan mı vurduk biz birader ya? Ve İbrahim Çalış. İbrahim kesene bereket, hoş geldin. Abi polis burada bak. Polis buraya kadar geldi.
Hadi git artık üzerimden. Oğlum bunlar geliyor lan. Vay arkadaş. Abi giremiyor muyum eve ya? Abi şu helikopterden kurtulmam lazım ya. Polis yerini saptadı diyor. Of. Yemin ediyorum var ya çıldıracağım. Helikopterden kurtulamadık İbrahim. Tekrar gidiyorum lan oraya. Sizin ağzınıza tükürürüm ben. Ben bu işi yapmazsam benim de adım ebeveyn game değil. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi bırak kedi yani fare olduğumuzu, görevi yapmaya çalışıyorum. Dur bakalım, dur sen dur. Abi daha teknik girmemiz lazım. Ya bu beni tanıyanlar manıyanlar da var ya, onlar işi bozuyor abi. Bir elemanın yerini bir saptayalım önce. Önce önce elemanın yerini saptamamız lazım. Ya Murat soygun değil aslında. İki tane bomba yerleştirmem lazım aga. Aha gördüm. Tamam çok güzel.
Jesus Christ.
Has. Çüş. Çüş.
Stop right now.
Dur abi. Ben bak bir şey söyleyeyim mi? Ben bu bölümü geçemezsem oyunu silerim. Bu kadar da iddialıyım yani. Bak ben bu bölümü geçemeyeyim, net oyunu sildiğim andır bu. Canlı yayında silerim bir de hepinizin gözü önünde. Geçeceğim abi. Geçeceğim, yok öyle bir dünya. Adamın gözüne gözüne kendimizi sokarsak polis yeri gelir tabi abi. Dur şimdi. Evet abicim, iki yüz sekiz numaraya git ve fark edilmeden konteynera bomba yerleştir diyor. Biz de iki yüz sekiz numaraya doğru gidiyoruz. A L K'dan ve Nizipli Gökhan'dan jetonlar gelmiş, keselerine bereket. Şimdi babacım, biz bu arabayı şöyle koyuyor muyuz? Koyuyoruz. Tamam mı? Tamam. Şimdi drone'la şeyleri kapatıyor muyuz? Hatta elemanı da işaretliyor muyuz? Mük. Bak şimdi geçeceğim. Tamam abi, adamın rutinini keşfettik şu an. Bence de Gamze. Sakince işimizi halledersek geçeriz gibime geliyor. Bak şimdi adam orada, tamam mı? Pürmüz de burada. Hadi koçum. Abi kim saptadı beni? Allah aşkına kim saptadı beni ya? Saptama dedi, gördünüz değil mi? Görmedi, görmedi, görmedi. Tamam gir abicim oraya. Aynen, otur biraz bilgisayar oyna ya. Otur biraz bilgisayar oyna ya. Muhtemelen geçen arabalardan bir tanesi, aynen. Çabuk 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 çabuk. Bak bu bir. Bu da iki. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Yes. Böyle kaçılır. Hamzacığım o güzel kesene bereket. Tamam. Çiçek. Kapıları salla Murat. Umurumda bile değil abi. Ben görevimi yaptım mı yaptım.
Efendim?
Someone spotted your car and reported it, man.
Biri arabanı görmüş ve polise haber vermiş.
Go to the car service and paint it some other color ASAP.
Birader araba tamircisine git ve yeni bir renge boyat diyor. Abi zaten çok fazla şey olduk ya. Ne onun adı? Ayyuka çıktık. Biz bir araba tamircisine gidelim. Hakikaten arabanın bir rengini değiştirelim. Ahmet'in sesi nasıl değiştin diyor. E, telefonun ayarlarından değiştirebiliyorsun. Evet gençler, şimdi araba tamircisine geldik. Burada istediğimiz gibi arabanın rengini mengini değiştirebiliyoruz.
Bring it on.
Kardeş. Abi bizim kırmızı rengi sevdiğimi çok biliyorsunuz yani. O yüzden mümkünse kırmızı renk yapıyoruz efendim arabamıza.